Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle ee, şey oynuyoruz arkadaşlar. Skype üçüncü bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ağaçları alıp büyüteceğiz arkadaşlar. Böyle çünkü odun gerekli bizlere. Şimdi şöyle kazalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar e, şunları şöyle alalım. Al abi. Bir de, bir de arkadaşlar biraz oyun kasıyor yani lag oluyor. Bir de karakterim durduk yerde. Şöyle neyse şunu bir şey yapalım. Büyütelim. Ondan sonra karşıdaki adaya geçeyim. Şimdi canım gidiyor. Nasıl çıkacağım? Şimdi öleceğim arkadaşlar ihtimalle. Ölmedim. Şimdi şunu hazır olmasını istiyorum. Şimdi bir bakalım, adam kaplamış zaten. Şöyle taraflarını açacağız yani arkadaşlar. Çünkü öyle olmaz yani. Burada arkadaşlar daha demin bacı görevli bayıcı yönetici bayıcıması oyundaydı. Bir de çekiliş yapabilir mi onu da bilmiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar sizlere ee, saat sekizde video gelecek. O da duyuru olacak arkadaşlar. Oyuncu G versus Skyblock A G Craft olacak. Hangisi alır sence yorum yazmayı unutmayın. Ama benim kararım şey alır. Skyblock Craft alır tabii ki de. A G alır. Çünkü A G Craft da yani çok daha yeni yenilikler var. Ee, bu da Oyuncu G'de hiç yenilik yok. Onda ara sıra oklar işliyor, işlemiyor. Ama A G Craft'ta hem işliyor hem de işlemiyor. Bu arada Skyblock Oyuncu G'de şey yok ama bunda var. Her gün görevliler giriyor yani. Şimdi şöyle bir bunda kazalım. Elma düştü. Alın bu arada arkadaşlar yeni texture pack buldum. Ee, texture pack çok güzel yani. Ben çok beğendim ama çok güzel. Size indirmeyi yani muhasebe indirdim. Fanazame Fanazama Faithful çok güzel bir texture pack. Kılıçları falan güzel. Ee, bu arada şimdi şunları kazalım hiç uzatmadan. Çünkü kas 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 kas. Bu arada arkadaşlar videom yükleniyor şu anda. Şu anda editleniyor şu anda, dışa aktardım. Birazdan yüklenir. Hatta şöyle bir bakalım. Kaçmış? yüzde yedi daha. Daha çok var. O zaman o da onu onu bulur. Aynen onu bulur. Şimdi şunu şöyle kazalım. Kas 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 kas. Şimdi şunu bakacağım. Şöyle bayağı bir şey düşmüş. Şimdi bunu tam böyle Bunu da eşit yapalım. Hop. Kim eşit oldu mu? Olmadı. Bir tane daha kazarsak eşit olur. Aynen eşit oldu. Şimdi şunu alalım ve sıra şuna gelsin arkadaşlar. Bu arada nasıl uçacağı uçtuğumu söyleyebilirsiniz. Artık bacımız oyununda bize e, falan diye bir şeyler söylettirdi. T N T Net, Vodafone, internet, Yüce Rabbim falan dedi. E, şimdi şöyle artık her pazar günü değil, her gün, her gün ama her gün olacak arkadaşlar. Her gün uçma modu etkin. Ben şu anda o yüzden uçabiliyorum. Şimdi bir tane düştü, bakayım şunu da alalım. Elmanın şekli bu arada çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim şu anda. Şöyle kas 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 kas. Bu arada arkadaşlar yanımda Berkan var ama şu anda oyunda ama yanımda değil. Şöyle bakayım, şu eşit olmamış. Yok, olmuş. Böyle üç tane yerimiz vardı arkadaşlar dediğimiz gibi. Arkadaşlar kap farmalarımız çok, çok az büyüyor yani. Şuraya da planlıyorum. Şimdi şu alttaki şeyleri alalım. Şu bayağı bir de çıkıyor. otuz iki olmuş. Şimdi biz ne yapalım? Baltamızı, baltamız zaten şuradaymış. Bu arada otomatik jet, jet kazalım bakayım, eşit oldu mu? Oldu galiba. Aynen oldu. Şimdi odunlarımızı alalım. Burada arkadaşlar ara sıra oyun kasarsa bakmayın. Şimdi şöyle sağ alamıyorum. Neyse. Boş ver. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Toplayalım. Topla topla topla. Bu arada bunlar havuçlar çok sık çıkıyor bu arada. Şuradan kaldırdım gördüğünüz gibi. Şöyle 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 şöyle. Bu arada oyun çok kasıyor. Bir dakika. Oyun şu anda kasıyor. Ada bu ya, adamda su var. Bir daha kasarsa diyeceğim. Aynen bay bay. Ya gel nasıl alınıyor? Bu arada aa, şey chat'i chat kapalıydı herhalde. Yok değil, kapatalım. Tamam şimdi e, tarımlara girelim. Taş bırakıyordum ya. Elma bende kalsın çünkü ben elmayı çok severim. Şimdi Bir dakika, malzemeleri girip buradan şunları da bıraksak. O yok, malzemeler değil. Burada bayağı bir taş var. Şöyle. Şöyle şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi gereken malzemeleri şunu bırakalım. Kral kalması gereklilere de aa, bundan elma varmış. Alalım bakalım. Ben arkadaşlar elma çok severim. Setler bir de o zaman ileride burada olsun madenler. Şunu koyalım. Tamam, gereklileri. Şimdi şunu yine koyalım. Koy şunu. Burada küçük camımız var. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şimdi adımızın bir büyüklüğüne bakalım. Bence iyi, şu taraf boş kalmış. Şu taraf boş kalmış. O zaman biz bir atalım. Abime slash tıpa baymaz olmadı. Burada dokunmatik efekt diye bir şey vermiyor. Baymaz diyorum. Tıpa baymaz. Attık mı? Aynen bakayım. Aynen inşallah. İnşallah. Şimdi slash T P A baymaz atalım yine. Kim? Benim abim arkadaşlar. yedi do yım. Şuna bakayım ne diyor bize. Ok gel diyor. Arkadaşlar bunun odası da çok orada. Ortak ekle. Dedim. Tamam şöyle. Şimdi slash ortak kabul. Mabul yazıyorum. Allah'ım. Hayır. Kabul. Dedim.
Şu anda arkadaşlar bir dakika, şu mobizin gireceğim. Şöyle tıklasa da olmuyor abi. O zaman arkadaşlar ben hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar girdim. Şu anda kendimize yapalım. Tamam, şunu şu giderim. Sandık odası arkadaşlar. Bunun da sandık odası falan güzel, bakayım ne verecek acaba? Gel diyor. Gidelim bakalım. İşte bu taş yağmur yapacak. Ne demiş? Bun, bunlarla adını büyüt. Sol. Tamam. Tamam o zaman sağ ol dedim. Of arkadaşlar. Of abi. Şunu tabletörü kasıyor.